Evet arkadaşlar, şimdi size yaldız yaldız işlerden gösterelim. Maşallah bizim adaş helali var. Konuşturmuş yine kumaşı. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, aşağıda kalıp var. Kalıbın şekli boyaya giriyor. Boyadan direkt kumaşa veriyor. Kumaşa geçiyor. Şöyle çekelim. Geçen gün yine çekmiştim ama bunun yaldız. Sim yani arkadaşlar, sim. Simle. Şöyle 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 geçelim. Evet arkadaşın kumaşı buraya bağlanmış. Kumaşın altına bakalım arkadaşlar, görebilirsiniz şöyle sade. Bu sade de demir yalnızdan geçiyor. Buradan fırınlara geçiyor. Üstler fırın. Şöyle göstereyim ben size. Fırından az bir şey kuruyor. Bak burada o yaldızlar daha belli. Şimdi arkadaşlar en son işlemi göstereceğim. Arkadaşım eline sağlık, on numara olmuş.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar bunlar bize kartelalar. Yaptığımız kartelalar. Bak daha önce göstereceğim dedim, unutmuştum herhalde ama şu anda biliyorum biliyorum. Yavaşlar. Öyle de gitse olur ya, önemli değil ya. Nasıl diğerlerine yaklaşıyor ya şeyler, renkler. Şöyle rengarenk şeylerden gösterelim. Döşemeli kumaşların kartelaları. Şimdi bu yalnız işte arkadaşlar. En son işlem burası. Sıcaktan geçiyor. Evet. İşte buraya sarıyor. Şunu düzeltelim. Evet arkadaşlar, en son işlemimiz bu dedik. Ve böylece bitiyor burada. İşte ondan sonra kanepe, koltuk, sandalye, döşemeli bunlar. Müşteri ikinci bir işlemi de istiyor bunu. Bazen tek işlem, bazen iki işlem.
Ve burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkürler. Yine abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar yeni videolarla. Burada devam arkadaşlar. Bu da başka bir renk.